Gönül evimden sevgiler, saygılar arkadaşlar. Yine güzel bir çalışmayla birlikteyiz. Hem lif hem de kese olarak kullanabileceğiniz çok kullanışlı ve pratik bir ürünle karşınızdayım. Bize hangi malzemeler lazım bakalım. üç buçuk numara tığ, lif ipi ve makrome. Merserize makrome ipimiz. Evet. Hemen videomuza geçelim. Ha, bir de lazım olan iki tane halka. Biliyorsunuz bunlar eskiden duşakabin e, yoktu, kapalı değildi. Biz perde kullanırdık ve o perdelerde de o, e, borulara geçecek halkalar vardı. İki tane de halka lazım bize. Evet, şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım, ya Allah ya Bismillah. Şimdi arkadaşlar önce zincir çekeceğiz. Biraz rahat çekmemiz lazım ki gözenekleri açık olsun, rahat örebilelim. Ölçüsü şöyle rastgele diyeyim, bir karış kadar ben yapmıştım. Eninden başlayacağız çünkü. Dediğim gibi çok pratik, çok kullanışlı. Kese yerine de hemen banyoda kullanabileceğiniz rahat bir ürünümüz. Şimdi şöyle bakalım. Evet, bir karış olmuş aşağı yukarı. Şimdi iki, üç, dört tane, yani bir, iki, üç, dördüncüye batıyoruz arkadaşlar. bir, iki ve üç. Badem yapıyoruz. Şimdi daha rahat göstereceğim, yavaş göstereceğim. İki tane zincir çektik. Ne yaptık? bir, iki, üçüncüye battık. Önce ne yapıyoruz? Tığın üstüne alıyoruz. Rahatça, bolca bir, iki ve üç. Çok rahat bir şekilde bir, iki de alıyoruz arkadaşlar. bir, iki zincir çekiyoruz. bir, iki, üçüncüye batıyoruz. Şöyle rahat bir şekilde iki ve üç. bir, iki de alıyoruz. bir, iki. bir, iki, üçüncüye batıyoruz.
iki, üç kere batıyoruz. bir, iki kere de alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pardon, badem yapıyoruz. Şimdi devam ediyoruz. bir, iki, bir, iki, üç. Trabzan yapmaya alışkın olduğum için hemen elim trabzana gidiveriyor. iki ve üç. Çok böyle rahat bol alıyoruz arkadaşlar. Evet, iki kere de aldık. bir, iki zincir çektik. Üzerine alıp bir, iki, üçüncüye batıyoruz. bir, iki ve üç. Evet. bir, iki, bir, iki, üçüncüye battık. iki ve üç. İkincisini de aldık. bir, iki, üzerine aldık. bir, iki, üç. Bu işlemi devam ediyoruz. bir, iki ve üç. Normal lif örerken de bu sistemi uyguluyoruz zaten. Evet. bir, iki, bir, iki, üç ve üç kere de doladım. bir, iki kere de de bitirdim. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir görüntü çıktı. bir, iki, bir, iki, üç ve üç kere battık. bir, iki kere de aldık. bir, iki, bir, iki, üçüncüye batıyoruz. bir, iki ve üç. Ve ikincisinde de aldık, çıktık. Şimdi az kaldı. Üstünü göstereceğim. İkincisi nasıl olacak? bir, iki, üç, iki ve üç. bir, iki. Üçüncüye batıyoruz. bir ve iki. bir, iki, üçüncüye batıyoruz.
Bir, iki. Üçüncüye battık. Üç kere dolgu yapıp iki kere de bitirdik. Şuraya da yapabilirim. Bir, iki, üç. Bunu da buradan kapatalım. Evet. Bir, iki. Arkadaşlar şöyle bademlerimizi yaptık. Şimdi üst sıraya geçelim. Dört tane zincir çektim. Bu sefer boşlukları aynı şeyi yapacağız arkadaşlar. Bir, iki ve üç. Böyle ve ikincisinde. Yine iki tane zincir çekiyoruz. Bir, iki ve üç. İki kere de alıyoruz. Bir, iki, bir, iki ve üç. bir, iki, bir, iki ve üç. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Çok kolay, alışılmış bir şey. Ben bunu bitirdiğimde tekrar görüşeceğiz. Sonra diğer rengi üzerine yapacağız. Onu göstereceğim. Halkaları nasıl birleştireceğiz onu göstereceğim. Evet, bu sırayı e, tabii ne kadar yapacağımı da bittikten sonra size göstereceğim. Ona göre siz devam edersiniz. Evet, ben geldim arkadaşlar. Ne yaptım şimdi? Gördüğünüz gibi burayı bitirdim. Bunun ölçüsü ne demiştim? Böyle bir karış demiştim. E bir karıştan biraz fazla oldu. Bu size kalmış. Yani tamamen kullanışınıza kalmış bir ölçü. Nasıl isterseniz o kadar örebilirsiniz. Bu hmm, makroma ipi suya girince yumuşuyor. Böyle kullanımı daha kolay. O yüzden tercih ettim. Ben çok memnunum. Ne yaptım? Ee, lif ipiyle devam ettim. İlk sıra aynı şekilde devam ettim. Yani eksiltmedim. Daha sonra eksilttim ama eksiltmesi de çok kolay oluyor arkadaşlar. Mesela normalde buraya geldiğimde zincir çekiyoruz ya, buraya batıyoruz. Ama daha sonrasında zincir çekmediğimiz için bir sonrasına battık. E, geri döndük. Dolayısıyla kendiliğinden eksiltmiş olduk. Ben e, halkasını da yaptım. Şimdi nasıl halkasını yapacağımızı da göstereceğim size. Çok kolay zaten.
Kaç sıra yaptım bir de onu sor söyleyeyim size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç sıra. Ee, burada bir de şunu söyleyeyim. Aynı badem burada üç battık ya. Burada üç kere e, sarıp battık. Tamam. Ama arada e, e, zinciri iki taneydi. Burada üç tane zincir çektim. Çünkü ip ince olduğu için. Şimdi şöyle yapacağım ama dönüşte yapacağım arkadaşlar. Şöyle yapayım. Şunu şöyle koyduk. Buradan şöyle. Tabi bu arada çok özür diliyorum. E, tığımız da ince oldu. bir nokta doksan milimlik e, tığımız. Çünkü bu ipimiz kalındı. üç numara, üç buçukla yapmıştık. Bu ip ince. Şimdi burayı da çok sağlam yapmamız lazım arkadaşlar. Çekeceğimiz için sağlam olması lazım buranın da. Şöyle beş tane doldurdum. Her bir şu bademlerin arasında beşer kere dolduruyoruz. Örerken elbette ki çok fazla detay yok gibi geliyor ama size anlatırken ortaya çıkıyor tabii. Çok küçük detaylar ama sağlam olması için lazım olan detaylar. Evet. Ve beş. Tekrar bir, iki, üç. Bir de yavaş yapayım. Şöyle arkadaşlar. Üzerine almadan sık iğne yapıyoruz aslında. Tekrar bademin arasından gene aynı şekilde şöyle yapıyorum arkadaşlar. Tekrar bir tane badem kalmış. Onu da arasından geçiriyorum. Bir tane daha yapıyorum. Bir de şurada kalmış badem. Onun da arasından geçelim. Şöyle. Şimdi ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Gene üzerine almadan yapıyoruz. Yani sık iğne yapıyoruz aslında. Sağlam ve görüntüsünün güzel olması için bunu yapmamız şart.
Evet, çok az kaldı. Lifimiz kullanıma hazır. Bana dua edeceksiniz arkadaşlar. Bunu yaptığınızda çok pratik, çok kolay ve kullanışlı. Evet, az kaldı. Birkaç sıra daha yaptık mı bitiyor. Evet. Şurayı kapatalım artık. Bir tane daha yapalım. Gelelim şuraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekelim. Şu yandakiyle ayarlayalım ve kapatalım. Daha sonra da bunu ipi bu zincirin içinden geçip sağlamlaştırırız arkadaşlar. Görüntüsü de güzel olur ve sağlam olur. Evet. Şöyle oldu. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Yani ailece kullanabileceğiniz, illa çeyizi de koyabilirsiniz elbette ki ama benim niyetim ailece kullanabileceğiniz rahat, kullanışlı bir lif paylaşmak istedim. Evet. Her güzel şeyin bittiği gibi yine videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Gönül evimden sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.